Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir fırın yemeği olan Antep tava yapacağım. Bunun için malzemelerim yaklaşık 400-450 gram kadar dana kuşbaşı olacak. Keseceğim etlerimi küçük küçük kuşbaşı haline getireceğim. Kuzu eti sevenler kuzu eti de kullanabilir. 4 adet patatesim var, 2 adet soğan, 4 adet domates, 4 adet patlıcanım, yeşil biberlerim ve kapya biberim olacak. Ben öncelikle patlıcanlarımı küp küp kesip tuzlu suya koymayla işe başlıyorum. Patlıcanları küp küp kestim ve tuzlu suya koydum şu anda. Siyah suyu çıkana kadar şöyle göstereyim yakından da. Tuzlu suda kalacak. Sonrasında durulayıp sıkacağım. Patateslerimi de küp küp kestim. Etlerimi bir tık daha küçük kestim. Onu da şu an suda bekletiyorum. Çünkü et zor piştiği için onları bir miktar daha küçük kesiyorum. Şimdi diğer malzemelerim olan soğan, domates ve biberlerimi de yine aynı şekilde küp küp keseceğim. Bütün malzemelerim hazır. Ben patlıcanı tekrar yıkadım, süzgece aldım. Patatesleri, etleri de soyup artık tepsime yerleştiriyorum. Malzemelerimi tepsiye yerleştirdim. Bir kaba ayrıyetten 2 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber salçası, yeteri kadar pul biber, dilerseniz acı da kullanabilirsiniz, karabiber ve 2 çay bardağı sıvı yağ koydum. Yeteri kadar da suyla karıştıracağım. Tepsimin üzerine dökeceğim. Bütün malzemelerimi karıştırıp fırına atıyorum. Salçalı baharatlı suyumu da ilave ettim. Tüm malzemelerimi bu şekilde karıştıracağım ve fırına atacağım. Yemeğim pişmeye başladı. Sesini de duyuyorsunuz cızır cızır. Daha önceki çekimde de söylediğim gibi etlerini çok küçük kestim. Çünkü sebze daha önce piştiği için. Görüntüsü de bu şekilde. Kokusu zaten muhteşem. Biraz daha kalsın, fırından çıkaracağım. Yemeğim pişti. Ben üzerine bir miktar maydanoz serpiştirdim. Fırından çıkardım ama gördüğünüz gibi sıcaklığıyla hala kaynıyor. Lezzetine baktım, gayet güzel. Tadı tuzu yerinde. Ben severek yapıyorum, iyi severek yiyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Etleri de çok çabuk pişiyor. Hani yorum yapabilirsiniz etle sebze aynı anda pişiyor mu diye. Sebzelerimi iri, etlerimi çok küçük küçük kuşbaşı yapıp o şekilde attım ve gayet de güzel piştiler. Şimdi ben tekrar fırınıma atacağım. Buharıyla soğumaya bırakacağım artık kendi halinde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.